Anüs atrezisi, anal atrezi dediğimiz kaka yapamama durumu nasıl ortaya çıkıyor veya anne baba olarak biz mi şüphelenmeliyiz yoksa bunlar zaten doğum sırasında kontrol ediliyor mu?
Normal şartlarda bunlar doğum sırasında kontrol ediliyor. Yani bebek doğduktan sonra işte ağzından sokulan bir sonda, hortum dediğimiz şey, işte özofagus atrezi kontrolü, genel bir muayene ve sonra da makat anüse bakılır. Fakat bazı durumlarda bu gözden kaçabilir mi? Kaçabilir. Bu herhangi bir hastanede olabilir mi? Gerçekten olabilir. Hani burada şey yapmamak gerekir ama anneler, babalar diyelim ki gözden kaçtı. Ne oluyor? Bu bebek makatı kapalı olduğu için gaz çıkışı olmayacak, kaka çıkışı da olmayacak. Ne olacak? Bebeğin karnı çok şişmeye başlayacak. Bebek kusmaya başlayacak. Ve orada ilk yapıldı, yaptığımız şey, yapılması gereken şey çocuğun makatına bakmak. Acaba aşağıda bir kapanıklık var mı? Varsa da tipine göre cerrahi teknikler ve onarımlar mümkün. Tek e, aşamalı ameliyat olabildiği gibi kimi zaman iki aşamadan, üç aşamadan oluşan ameliyatlarımız var. Ama prensipte iyi bir muayeneyle bunların hemen hemen hepsi çocuk doğar doğmaz tespit edilebilir.